Herkese merhabalar. Rahşan'dan Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem ekonomik, hem doyurucu, hem son derece lezzetli nefis bir bulgur köftesi yapacağız. Ee, ince bulgurumuz var, köftelik bulgur. İnce bulgurumuzu öncelikle iki su bardağı kadar kullanıyorum. Ee, üzerine geçecek kadar sıcak suyla ıslatıyoruz. Tıpkı kısır yapar gibi ama çok ıslak olmaması gerekiyor. Bir tane yumurtamız var. Ee, hemen hemen iki su bardağına üç yüz gram gibi kıyma var. Tuz var, toz biber var, ee, ve sıcak suyumuz var. Şimdi bulgurumuzu üzerine geçene kadar ıslatıyoruz. Şöyle. Çok fazla olmaması gerekiyor. Çok fazla olursa köfteniz çok cıvık olur. Cıvık olursa da elinizle istediğiniz kıvamı kolay kolay veremezsiniz. O yüzden şöyle tam üzerine geçecek kadar benim koyduğum gibi koyarsanız bu son derece yeterli olacaktır. Şimdi bütün bulgurlarımız suyumuzu çektikten sonra diğer malzemelerle birlikte birleştireceğiz hepsini. Gördüğünüz gibi bulgurumuz son derece kuru ama olması gereken kıvamda oldu. Şimdi eldivenlerimi takıyorum. Bütün malzemelerimi macun haline gelene kadar yoğuruyorum. İsterseniz e, hamur yoğurma aparatınız varsa mikserinizin, onunla da yoğurabilirsiniz. Ama kıyma ile bulgurun dağılmaması için, köftelerin güzelce kızarması için gerçekten macun kıvamına gelene kadar yoğrulması gerekiyor. Kıymanızın orta yağlı, hatta az yağlı e, ve minimum üç kere çekilmiş olması gerekiyor. E, çiğ köftelik kıyma derseniz kasaplar zaten bunu biliyorlar. Çiğ köftelik kıyma olarak çekecekler. Çiğ köftelik kıyma son derece yağsız olur. Onunla gerçekten çok lezzetli oluyor. Çünkü köftemiz kızaracağı için e, içinde yağ olmasını gerektirecek aslında bir durum söz konusu değil. Şimdi öncelikle bu kadar bulgur yetecek bana. Biraz fazla yapmışım. Benim bardaklarım büyük. Siz normalde iki su bardağı, yani standart iki yüz mililitrelik su bardağıyla yaparsanız tam bu kadar olacaktır. Benim biraz fazla oldu. Onu başka bir şeyde kullanacağım. Yumurtamı kırıyorum içine. Ve şöyle pişmemesi için bir karıştırıyorum. Bulgurum çünkü hala ılık. Tamamdır. Kıymamı ilave ediyorum.
Tuz, karabiber, toz biber ve istediğiniz daha farklı sevdiğiniz baharatlar varsa reyhan gibi, kimyon gibi bunun içine, e, koyabilirsiniz. Ama orijinal tarifinde bunların dışında bir baharat yok. Ben o yüzden kullanmıyorum. Karabiberimi koydum. Toz biberi aynı zamanda sosu için de kullanacağım. Ama bir miktar içine de koyuyorum. Güzel bir aroma veriyor. Şimdi bunları güzelce yoğuruyorum. Güzelce yoğuruyorum. Köftemi bir on dakika macun kıvamına gelecek kadar yoğurdum. Ee, şimdi şöyle küçük küçük, cevizden küçük, fındıktan büyük, e, yuvarlaklar yapıp, toplar yapıp un serpili, e, tepsimde dinlendireceğim hepsini. Dinlendikten sonra kızgın yağda kızartacağız. Altına süzme yoğurt, sarımsak yapacağız. Sarımsak tamamen isteğe bağlı. Süzme yoğurt, isterseniz üstüne tereyağıyla biber de gezdirebilirsiniz. Ben gezdireceğim. Ee, kızartıp o şekilde sunacağız arkadaşlar. Köftelerim gördüğünüz gibi son derece bereketli oluyor. Hem de çok lezzetli oluyor. Top haline getirdim. Un serpili tepsimde şöyle bir çeviriyorum hepsini. Ve buzdolabında dinlendiriyorum pişirene kadar. Tabii daha erken olduğu için ben bunu akşama hazırlıyorum. Şimdi pişirmeyeceğim. O yüzden iki üç saat dinlendireceğim. Siz hemen yapacaksanız eğer minimum bir yarım saat önceden hazırlarsanız, yarım saat buzdolabında bütün malzemeler birbirine karışıp kendine geldikten sonra kızartırsanız çok daha iyi sonuç alırsınız. Dediğim gibi şöyle biraz sallayıp her yerinin una bulanmasını sağlarsanız çok güzel olacaktır. E, afiyet olsun. Şimdi köftelerimi kızartma aşamasına geldim. Ama öncelikle süzme yoğurdumla ben sarımsaklı tercih ediyorum ama siz sarımsak koymayabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurdumu güzelce karıştırdım. Ve yemeğimi servis yapacağım tabağımın altına bu yoğurt karışımımı döşüyorum.
Üstümü değiştirdim. Kusura bakmayın. Ee, yağ geldi üstüme. O yüzden <laughs> tişörtümü değiştirmek durumunda kaldım. Ee, şimdi bu şekilde yerleştiriyorum süzme yoğurdumu tabağımın altına. Köftelerim yağım kızdıktan sonra kızgın ateşte kızaracak ve onları birazcık yağından süzdürdükten sonra servis tabağıma alacağım. Üzerine de tereyağı, e, toz biber veya acı seviyorsanız pul biber koyabilirsiniz. Onunla servis yapacağım. Afiyet olsun.